Kütahya, Kamil Saraçoğlu, eski belediye başkanımız.
Kütahya, Kamil Saraçoğlu.
Bir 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 araya gelelim, senden yok, hep biz diyelim, yeniden en güçlü olsun diye Türkiye'm, hep yeni hep ileri AK Parti. Yan yana can cana el ele verelim, canımızdan
İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz. AK Parti belediyeciliği hayata değer katar. Şehri için değer yaratır. İleriyi görür, güven verir, hayatı kolaylaştırır.
Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize, zaferden zafere, koşsun diye Türkiye. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize, zaferden zafere, koşsun diye Türkiye. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize, zaferden zafere, koşsun diye Türkiye. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize.